Fil hikayesi, metaforu Mevlana'nın. Karanlık bir odada herkes bir tarafından tutar, fili tarif etmeye kalkar. Evet, hakikatin bir cüzünü yansıtır. Ama ettiği tarif fotoğrafı vermez, fili tarif edemez. İnsanların kendi beşeri sınırlılıkları çerçevesinde Allah'a ilişkin tasavvurları da mutlak ilahı tanımlamaya, anlamaya yetmez. Bütün İslam düşüncesi boyunca Allah'ın zatiyeti var mı? Personalitesi var. Zatullah diye geçer hadislerde. Kur'an'da nefsi diye Allah'ın bizzat geçer. Yani benliği var. La şahsa agyaru minallah. Allah'tan daha kıskanç bir şahıs yoktur diye geçer. Bu bazen la şey'e olur. Allah'a şey denir mi denmez mi? Denir der bizim ehli sünnet alimleri. Zatiyeti var, yani personalitesi. Nefsi var, yani benliği var. Kimliği var, şahsiyeti var. Peki nedir zatiyeti? Anlat bakayım. Kimseden çıt çıkmamıştır bugüne kadar. Onun zatiyeti bilinemez. Bilinemez dediğin zatiyetin üzerine niye ahkam kesip de insanların sıfatları üzerinden yorum yaparak, yorumlayarak kendilerine göre algıladıkları Allah tasavvurunu kafirlikle itham ediyorsun? Herkes kendi beşeri kapasitesince, istidadınca Allah'ı bir şekilde tasavvur etmiştir. Hadis demedi mi sana? Ene inde zanni abdi bi fel yazunne bi maşa diye. Ben kulumun düşüncesi üzereyim. Nasıl tasavvur ederse beni etsin. Başka yolu da yok zaten. İnsanların Allah'ı nasıl tasavvur ettikleri üzerinden yargılamaya, onları kesip doğramaya hacet var mı? Yok. Siz ilahı mutlakı kavrama kapasitesine sahip misiniz? Yok. Nedir o zaman bu zulüm? Nedir bu tahammülsüzlük? Nedir bu yobazlık? Nedir bu bağnazlık? Tasavvuftaki kural neydi? Et-turuku ilallah bi adedi enfasil mahlukat. Ya da bir adedi nücum. Gökyüzünde ne kadar yıldız var, Allah'a giden yolda o kadar fazla. Her insan Allah'ı zihninde, bu zihinsel bir şey ya, öyle ya da böyle tasavvur etti. Belki insan biçimsel tasavvur etti. Öbürü de tamamen soyut bir varlık olarak gördü. Burasının ne önemi var? Önemli olan şurası değil mi acaba? Öyle ya da böyle tasavvur ettiği Allah'ın o insan üzerindeki hatırı, yaptırım, müeyyide hatırı. Yani emir, yasak açısından bir mümin şöyle ya da böyle tasavvur ettiği Allah'ın sözünü, buyruğunu, emrini ne nispette yerine getiriyor? Ona karşı ne düzeyde bir duyarlılık sergiliyor, sergilemiyor? Buraya baksak da bunun üzerinden insanlara bir not versek, ya o insanların pratik hayatlarındaki ahlaki olgunluklarına veya hamlıklarına göre biz muamelemizi, ilişkimizi ona göre düzenlesek, insani hasletlerine göre, zihninde olan, zihninde kalan, Ve kendine mahsus bir şekilde oluşturduğu ilahı mec'ulüne, ilahı mahlukuna veya ilahı mutekadına niye bulaşıyoruz, niye sataşıyoruz? Mutlak ilah olarak kendine has zatı ve sıfatlarıyla gerçek mahiyeti nedir konusunda hiçbir beşerin, hiçbir insanın söz söyleme imkanının bulunmadığı mutlak ilah her zaman orada tanımlanamaz bir surette duracaktır. Ama o ilahın aleme olduğu gibi insana ve insanın zihnine tecellileri ve onun mazharı olan bu zihinde farklı tasavvurları da her zaman olacaktır. İnsanların kendi zihinlerinde oluşturdukları tasavvur sübjektif, göreceli ve kendine göredir. İnsan ne kadar sınırlı bir varlıksa Tanrı'yı da o kadar sınırlı tasavvur edecektir. İnsan ne kadar sınırlı bir varlıksa Tanrı'yı da o kadar sınırlı tasavvur edecektir. Bu sınırlılıkların keyfiyeti dolayısıyla tasavvurun içeriği döneme, zamana, insanın psikolojisine, öğrendiği bilgiye, mensup olduğu mezhebe, ekole göre de değişecektir. Bütün bu dinamik ve değişkenlikler içerisinde siz de tarihin herhangi bir uğrağında, durağında dünyaya gelmiş, birazdan göçüp gidecek olan bir kimlik, kişilik olarak neden Ali Kıran Başkesen gibi herkesin başına ekşiyorsunuz? Herkese ayar, nizam vermeye çalışıyorsunuz. Sanki ilahı mutlakla bir hısımlığınız, bir ontolojik akrabalığınız varmış gibi kendi zihninizdeki tasavvurunuzu cümle aleme dayatmak için kesip biçiyorsunuz. Evet, bir tahammül ahlakı öğretiyor bize İbnül Arabi Allah tasavvuru konusunda. Bunu da bize ilahı mutlak, ilahı mutekat ya da ilahı mahluk ayrımı üzerinden yapıyor.